Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Protein sentezi üçüncü testimizde sayfa üç yüz dokuzda karşınızdayız. İlk sorumuza bakalım. Bir hücrede protein sentezi gerçekleşirken hangilerinin aktif görev aldığı kesindir diyor. Bakın şu ifade bizim için çok önemli. Kesindir diyor. Şimdi şöyle baktığımızda bir protein sentezinde aktif olarak görev yapanlar tabii ki organel olarak baktığınızda ribozomdur. Artı ribozoma m R N A getiren, e, m R N A'nın gelmesiyle burada amino asitlerin birbirine bağlanmasını sağlayan sevgili enzimlerimizdir. Ama inaktif görev derseniz, hani dolaylı olarak görev derseniz çekirdek içerisindeki D N A ya da A T P üreten mitokondri diyebiliriz. Fakat aktif görev aldığı için cevabımız Bursa'dır. Transkripsiyon olayı ile ilgili hangisi sentezlenir diyor. Şimdi arkadaşlar transkripsiyon neydi? D N A'nın ilgili bir kısmından, gen kısmından messenger R N A'nın üretilmesiydi. Dolayısıyla m R N A'yı üretebilirsiniz ama bu olayla ne protein ne de D N A üretemezsiniz. Cevabınız Adana'dır. Üçüncü sorumuzda prokaryotların ve ökaryotların protein sentezinde yukarıdaki olaylarından hangisi ortaktır deniliyor. Şimdi arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. Prokaryotların D N A'ları halkasaldır. Ökaryotların D N A'sı lineerdir. Ve özellikle bu yapıdan dolayı m R N A'nın üretilmesi ve üretildiği yer farklıdır diyebiliriz. O zaman öncüllere bir bakalım. T R N A'ların amino asitleri ribozoma taşıması sitoplazmadadır ve ortaktır. Amino asitler arasında peptit bağının kurulması ribozomdadır ve ortaktır. m R N A sentezinin çekirdekte gerçekleşmesi ökaryotlara özgüdür. Dolayısıyla prokaryot için ortak alamazsınız çünkü prokaryotlarda sitoplazmada olarak gerçekleşir. Cevabımız bir ve ikinci öncülümüzdür. Dördüncü sorumuzda ökaryot bir hücrede T R N A sentezi aşağıdaki verilen hücresel kısımlardan hangisinde gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar şunu unutmayacaksınız. İster T R N A, ister m R N A, ister R R N A olsun. Üçü de D N A üzerinden sentezlenir. Ve sorumuza dikkat edecek olursanız ökaryot bir hücrede diyor. Dolayısıyla D N A nerede ökaryotlarda? Çekirdekte. İşte bu yüzden cevabınız Ceyhan'dır.
Beşinci sorumuza baktığımızda bir dönüşüm mekanizması verilmiş ve buna göre kaç numaralı bölgelerin normal bir hücrede gerçekleşmesi beklenemez diyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Şimdi D N A'dan iki numaralı olay R N A üretimi. O zaman hemen hemen bütün hücreler yapar. Biz buna transkripsiyon deriz değil mi? D N A'dan D N A üretimi replikasyondur. Hemen hemen tüm hücreler yapar. O zaman bir ve iki kesinlikle cevaplarda gitmesi gerekir. Bakın ilk şıkkı eledik. Daha sonra baktığımızda özellikle R N A'dan D N A sentezleme olayı sadece virüslere hastır ve özellikle reverse transkriptaz dediğimiz bir enzimi olan virüslere hastır. O yüzden dört numaralı olayı gerçekleştirmeyi bekleyemezsiniz. Artı proteinden de D N A üretimi, bu da olmaz. Cevabımız Ceyhan olur. Altıncı sorumuz gerçekten fix görebileceğiniz sorulardandır diyebilirim. Ve bu sorulara özellikle iyi bilin çünkü bu tarz soruları sevgili Ö S Y M'miz de çok sever. Bakalım sorumuza. Ee, bir gen hipotezinde diyor. Gen Y mutasyona uğrarsa şu bozuluyormuş arkadaşlar. Ve bu mutasyona uğradığında şöyle düşünürsek enzim B sentezlenir mi? Hayır. Sentezlenmezse ikinin üçe dönüşümü, üçün dörde dönüşümü aksar mı? Aksar. Ortamda ne birikir arkadaşlar? Haliyle iki numarayı substrat olarak kullanan enzimin bozulduğu için ortamda maksimum bir iki üretimini görebilirsiniz. O zaman bakalım öncüllere. Enzim B sentezlenemez, kesinlikle doğru çünkü gen Y bozulmuş. Ortamda üçüncü madde biriktiğinden dört oluşmaz. Bu alakası yok. Neden? Ortamda iki numaralı madde birikiyor. üç numaralı madde birikmiyor. Aksine üç numaralı madde birikse de dört numara rahatlıkla oluşur. O yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. ikiden üçün oluşumu gerçekleşmez. Bu da doğru çünkü enzim B'miz yok arkadaşlar elimizde. O yüzden cevabınız Ceyhan'dır. Yedinci sorumuza bakalım. Şimdi bir amino, polipeptitin amino asit dizilimi verilmiş. Ve dikkat ederseniz önce bir sayalım. Garantiye alalım işimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane amino asit. Peki bu on tane amino asitin bağlanması dokuz bağ gerektirir. Artı dokuz su açığa çıkarır. Çeşitlerine dikkat edecek olursanız dairemiz var, üçgenimiz var, karemiz var ve dikdörtgenimiz var. Kaç çeşit? dört çeşit var arkadaşlar. O zaman bakalım. Birinci öncülde dört çeşit amino asit harcanmıştır. Evet, dört çeşit amino asit kullanılmıştır.
Peki her am, e, amino asite karşılık m R N A'da kodon var mı arkadaşlar? Var. on tane amino asite karşılık on tane kodon var mıdır? Vardır. Peki bu on tane kodonda toplam nükleotit sayısı çarpı üçten kaç olur? otuz nükleotit olur. O zaman burada ikinci öncülde on bir nükleotit demesi yanlıştır. on çeşit tRNA amino asitleri ribozoma taşır derseniz de hata edersiniz. Bakın buraya çok dikkat edin. Eğer on çeşit değil de bize on tane deseydi kabul ederdim. Ama on çeşit demesi yanlış. Çünkü dört çeşit amino asit kullanılıyor. dört çeşit tRNA görev yapar diyebilirsiniz. Cevabımız Adana'dır. Arka sayfaya bakalım hep beraber. sekizinci sorumuz translasyon ve transkripsiyon olayıyla ilgili. Bu olaylarda ortak öncül arayacağız arkadaşlar. Şimdi her ikisi, biri m R N A'nın üretimi, diğeri m R N A'nın okunup polipeptit zincirinin oluşturulması. Dolayısıyla her ikisinde de enzimler görev alır. Her ikisinde de dehidrasyon gerçekleştiği için A T P harcanır. Fakat amino asit tüketimi sadece translasyondadır. Su harcanması diyorsunuz. Bunlar sentez olayıdır. Bu olaylarda su harcanmaz. Aksine su oluşturulur. O yüzden alamazsınız. Cevabınız Adana'dır. Dokuzuncu soruya bakalım. Bu soruda iki tane messenger R N A verilmiş ve m R N A moleküllerinden sentezlenen proteinlerin amino asit dizilimleri aynı olduğuna göre. Şimdi şöyle baktığımızda hadi bir işaret koyalım. Aynı, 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 aynı diyelim. Bu da stop kodonu zaten. Fakat dikkat ederseniz kodonlar farklı, gördünüz mü? Ama aynı amino asitlere şifre veriyorlar. Bu bize neyi açıklıyor arkadaşlar? Bir amino asit için birden fazla kodon vardır olayını açıklıyor. O zaman bu bunu öncüllerde arayın. Farklı kodonlar aynı amino asiti şifreleyebilir mi? Kesinlikle. Aynı amino asit çeşidi birden fazla kullanılmış mıdır? Hayır. Sentezlerinde farklı enzimler? Hayır. İşte bu yüzden cevabınız Adana'dır. Onuncu sorumuz biraz spesifik bir soru. Sevgili Davut hocamızın eline sağlık. Ee, P proteini, S proteini ve R proteini verilmiş. Ve dikkat ederseniz açığa çıkardıkları su miktarları verilmiş. Şimdi P proteinde doksan dokuz su açığa çıktıysa yüz tane amino asit vardır. Bir fazlasını alacaksınız. yüz doksan dokuz su iki yüz amino asite karşılık gelir. iki yüz kırk dokuz su iki yüz elli amino asite karşılık gelir. O zaman arkadaşlar bakın burada da Temel amino asit sayısı sekizdir diyor. Hatırlarsanız özellikle insan olarak bizler bazı amino asit çeşitlerini sentezleyemeyiz. Yani dönüştüremeyiz. Bu dönüştüremediğimiz, dışarıdan almak zorunda olduğumuz amino asitlere temel, esansiyel amino asitler deriz. Bunu kesinlikle unutmayın. Doğru yargılara bir bakalım. üç proteinde de en fazla sekiz çeşit amino, temel amino asit harcanmıştır diyor. Bakın zaten en fazla sekiz çeşit yok mu? Zaten amino asit sayısı da fazla olabilir arkadaşlar. Net bir bilgi istemediği için olabilir diyorum bakın. Kesinlikle diyor. En fazla tRNA çeşidi S proteininde kullanılmıştır. Şimdi şöyle baktığınızda eğer kesinlikle derseniz R'ye ayıp edersiniz. Neden? Çünkü bu çeşit sayısını tam olarak bilemeyiz. Yani amino asitin sayısının kaç olursa olsun çeşidi değişkenlik gösterir. O yüzden ikinci öncülü kabul etme, etmeyiz. R proteinine şifre veren genin bulunduğu D N A, P proteinine şifre veren genin bulunduğu D N A'dan daha uzun olamaz. Olabilir. Biz D N A'nın uzunluğunu proteine bağlı olarak algılamayız ki. Çünkü, e, D N A'da belli bir bölge gen olarak ifade edilir ki genlerde en az bin beş yüz nükleotitten oluşur. Bu nükleotit sayısı artabilir, bin beş yüz de olabilir. O yüzden buna net bir yargı veremem. Cevabımız yalnız birinci ifadedir. on birinci sorumuz bir polizom sorusu. Namı diğer poliribozom sorusu. Eğer siz bir, pro-, bir hücre olarak bir proteini en kısa sürede en fazla sayıda üretmek istiyorsanız ribozomları arka arkaya ekleyin ve aynı messenger R N A'yı bu ribozomlardan geçirin ve geçirdiğinizde en kısa sürede n tane üretebilirsiniz. O zaman doğru ifadeyi bulacağız. Sentezlenen proteinlerin şifresi aynı mıdır? Evet. Neden? Aynı m R N A okunuyor arkadaşlar. Proteinden birden fazla üretilir mi? Evet. N tane üretebilirsiniz. Yani n tane ribozomda okursanız n tane üretmiş olursunuz. Birden fazla m R N A kullanırsanız bu proteinler aynı protein olamaz. Polizom yapısına da dahil edilemez. Cevabımız bir ve ikinci öncüllerimizdir. on ikinci sorumuzda bir hücrede gerçekleşen santral dogma, protein sentezi, replikasyon, polizom olayları için hangileri ortaktır deniliyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Birçok olay verilmiş. Hepsinde ortak aramamız gerekecek. Adenin ribonükleotitlerinin harcanması özellikle protein sentezinde kullanılabilir ama diğerleri santral dogmada da olabilir. Ama replikasyon ya da polizom için diyemem. Bir gitti. Bir olanı direkt atın. Bursa gitti, Edirne gitti.
D N A'nın şifre vermesi santral dogmada, protein sentezinde, replikasyonda, polizomda dördü için ortaktır. Peptit bağının kurulması özellikle protein sentezinde ve santral dogma olayı için ortaktır. O yüzden bunu da alamazsınız. Üçü de eleyin arkadaşlar. Kaldık Adana ve Ceyhan'a. Özellikle dikkat ederseniz hepsi sentez olayını gerçekleştiriyor. Ve sentezde açığa ne çıkıyor yavrular? Tabii ki su çıkıyor. O zaman suyu ortak olarak alabilirsiniz. Cevabınız Ceyhan olur. on üçüncü soru çok güzel, çok beğendiğim bir soru oldu. Şimdi üç tane bir D N A üzerinde üretilen üç farklı R N A, m R N A tipi verilmiş. Dikkat ederseniz en büyük üç. Onun bir küçüğü arkadaşlar iki. Onun bir küçüğü de bir. Dolayısıyla üç aynı zamanda hem ikiyi hem de bir genlerini kapsıyor mu? Evet. iki aynı zamanda bir genini kapsıyor mu? Evet. O zaman bu R N A'lar için kesinlikle doğru ifade arayacağız. Bazı kodonlar ortak mıdır? Evet. Özellikle şu bir numaranın kodonları her üçü için ortak kodonlardır. m R N A üçün sentezinde çok çeşitli amino asit harcanmıştır. Şimdi biz buranın dizilimini bilmiyoruz ki kaç tane, kaç çeşit amino asit harcanacağını. O yüzden kesinlik diyemezsin. m R N A ikinin sentezinde m R N A birden çok, m R N A üçten az su harcanmıştır diyemezsin. Kesinlik ifadesi yok. Şu aradaki farkları net olarak bilmiyoruz. O yüzden cevabımız yalnız birdir. Kuzular, protein sentezinin dördüncü testiyle karşınızda olacağım. Hoşça kalın.